Aferin Doktor Molly. Molly pasta çok sever. Ona pasta yapmalıyım en iyisi.
Nandini'nin burada ne işi var? İzninizle. Yo, Nandini olamaz o. Bana sormadan aşağı inmeye cesaret edemez çünkü.
Affedersiniz, pasta yapmak için mutfağı kullanabilir miyim? Yıllar sonra bir arkadaşımla buluşacağım da.
Tabii efendim.
Teşekkür ederim. Bir de kase rica edebilir miyim?
Efendim Sunita. Ne? Tamam tamam, sakin ol. Sen en iyisi kanı laboratuvara gönder, tamam mı? Ben de hemen çıkıyorum. Tamam, görüşürüz.
Ne oldu?
Acil bir durum var, gitmem gerek.
Tamam, hadi gidelim. Hadi.
Affedersiniz. Doktor Molly burada mı acaba?
Şimdi gitti.
Ha, pekala. Merhaba, ben Rajdip Thakur.
Memnun oldum.
Kıl payı kaçırdım. Yoksa o tokadın öcünü alırdım.
Diğer doktorların içinde rezil ederdim. Neyse, nasılsa bir gün karşılaşırız.
Ben de geliyorum, tamam mı?
Hayır Kunal, senin burada olman lazım.
Senin yanında olmak daha önemli. Birlikte geldik, birlikte gideceğiz.
Yapma Kunal, biraz mantıklı ol. Yarın bir sürü yatırımcı gelecek buraya. Klinik için...
Yatırımcılar kliniğe yatırım yapacaktır. Tek dertleri para kazanmak zaten. Benim derdimse insanları ucuza tedavi etmek. Neden benim kliniğime yatırım yapsınlar ki?
Çünkü herkes aynı değildir. Belki de fikirlerini beğenen biri çıkar. Hem denemenin ne zararı var ki? Denemezsen pişman olursun, tamam mı? Dedikleri gibi denemeyen yaşamıyor demektir.
Çok lazımsa yatırımcı bulabilirim ben. Ama şimdi seninle geliyorum, tamam mı?
Ah, Kunal lütfen. Kendin için değilse de benim için kal.
Bu haksızlık ama. Sana olan sevgimi kullanıyorsun. Resmen duygusal şantaj.
Hayatım lütfen. Hadi ne olur. Çok önemli bak. Lütfen.
İyi, kalıyorum. Tamam mı? Ama seminer biter bitmez döneceğim.
Hı?
Dur sana taksi çağırayım. Alo, 405 numaradan arıyorum. Taksi gönderebilir misiniz? Bir iki tane de sandviç hazırlayın lütfen. Teşekkür ederim.
Teşekkür ederim.
Benim için bir zevk Doktor Mauli. Bir daha birlikte gelirsek birlikte döneceğiz. Doktorun öyle diyor.
Tamam Doktor Kunal.
405 numaranın siparişini çabuk hazırlayın. Yola çıkacaklarmış.
Gidiyor mu? Pastam.
Molly, sen benim dostumsun. Ama Recep de evleneceğim adam. Sen söyle, ne yapayım ben?
İkimizden birini seçmen lazım. Rajdip ya da ben.
Bekle. Molly lütfen. Keşke o gün seni seçseydim Molly. Sen haklıydın. Ben değildim. Şu an kendimden o kadar utanıyorum ki. Yüzüne dahi bakmaya cesaretim yok.
Sanırım içeride biri var.
Öyle mi? Ciddi misiniz?
Umarım bir şey olmaz.
Aman tanrım.
Bilmiyorum.
Umarım iyilerdir.
Umarım müdahale edebilirler. Zamanında yetişmezlerse kötü şeyler olur. Hiç bilmiyorum. Umarım kötü bir şey yok.
Yemin ederim ben bir şey yapmadım, yemin ederim. Su birden fışkırmaya başladı.
Önemli değil. Ağlama tatlım. Yok bir şey, ağlama. Tamam dedim. Ağlama. Ağlama, gel buraya. Aa, tamam.
Ne oluyor anlamıyorum.
Şu kadın pastanın üzerindeki mumları yakmış. Duman yüzünden yangın söndürme sistemi devreye girdi ve alarm çalmaya başladı.
Müdür bey, ne oluyor burada? O kadın hakkında işlem başlatılmalı.
Kusura bakmayın, farkına varamamış. Onun adına ben sizlerden özür dilerim efendim.
Özür dileyince konferans tekrar başlayacak mı?
Hadi ama bilerek bilerek yapacak hali yok ya. Ayrıca kimseye bir şey olmadı değil mi? Sadece ıslandınız o kadar.
Evet.
Bir bakıma iyi de oldu tabii. En azından yangın güvenliği ve de otelin güvenliği test edilmiş oldu, öyle değil mi? Haksız mıyım? Biz buraya konferansa geldik, öyle değil mi? Hadi o halde konferansa dönelim. Hadi yürüyün. Devam edin.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.